Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Bakan Kasapoğlu'ndan son dakika KYK borcu açıklaması. Gençlik ve Spor Bakanı Kasapoğlu, 81 ilde belirlenen yurtlarda gençlerin yaz aylarını etkin şekilde değerlendirmelerini sağlamak amacıyla hayata geçirilecek projenin detaylarını açıkladı. Bakan Kasapoğlu, KYK borcu faizlerine ilişkinde yaptığı açıklamada, bununla ilgili uygulamalarımız, çalışmalarımız hazır. İlk kabine toplantısı sonrasında Sayın Cumhurbaşkanımız bu konu etraflıca gençlerimizle, kamuoyumuzla paylaşacak ifadelerini kullandı. Kasapoğlu'nun açıklamalarından satır başları şu şekilde. 15 Temmuz 1 Eylül tarihleri arasında Edirne'den Kars'a, Kars'tan Muğla'ya, Aydın'a, Antalya'ya, Trabzon'a, Rize'ye tüm gençlerimiz nereye gezmek istiyorlarsa, gezdikleri yerlerde ücretsiz olarak yurtlarımızda onlara konaklama imkanı sağlayacağız. İnşallah gençlerimiz bu yazı dolu dolu yaşayacaklar. 351 sayılı Yurt Hizmetleri Kanunu var. Yurt içi üretici fiyat endeksi bu işin kanununda yer alan bir konu. Bir faiz uygulaması değil, ana muhalefet partisi liderinin ifadesiyle. Gençlerimize hiçbir zaman mağdur etmedik. Hizmet anlayışımızla gençlerimizle hiçbir mağduriyete feda edilemeyecek kadar önemli. Yurt içi üretici fiyat endeksi ile alakalı konuları detaylıca çalıştık. Adımlarımızı atacağız. Çalışmalarımız hazır. Kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanımız etraflıca bu konuyu kamuoyuyla paylaşacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.